Bu Air Jordan 3. Nike markasını batmaktan kurtaran ve bugünlere kadar gelmesini sağlayan ayakkabı modeli Air Jordan 3'ün tarihini anlatıyorum. Hadi başlayalım. Yıl 1987. Hatta 1987'nin birazcık sonlarındayız. Michael Jordan'ın Nike'la olan 5 yıllık anlaşması sonlanmak üzere. Kontratının sona ermesini pek de umursamıyor ve yenilemek istemiyordu. Çünkü Air Jordan 2'nin başarısızlığı ve kendine hiçbir zaman yakıştırmaması ve ayağında rahatsız hissetmesinden dolayı Air Jordan 2'nin onun üzerinde bıraktığı izlenimden dolayı Michael Jordan Nike ile olan anlaşmasını tekrardan yenilemeyi düşünmüyor. Aynı zamanda Nike markasıyla da çok da mutlu değil. Bu sırada Converse veya Adidas'a geçmeyi düşünüyor. Nike'ın pazarlama müdürü olan Rob Strasser ve Peter Moore, yani Air Jordan 1 modelinin tasarımcısı. Bunu Air Jordan 1 videosunda konuşmuştuk. İzlemediyseniz hemen gidip izleyebilirsiniz. Nike'dan ayrılıp kendilerine ait bir marka kurmuşlar. Ve Michael Jordan'ı da yanlarına çekmeye çalıştılar. Ve Nike da Michael Jordan'ın kendilerinin yerine onlarla anlaşmayı imzalamasından korktuğu için çok olağan dışı bir hamle yapmak zorundaydı ve ne yapacaklarını bilemediler. Michael Jordan'ın Nike'la tekrar bir kontrat imzalaması bir mucizeye kalmıştı artık. O zamanlar Air Max 1 modelinin tasarımcısı olan, bu modelin büyük başarısına sebep olan kişi Tinker Hatfield'ı Air Jordan 3 modelini tasarlamakla görevlendirdiler. Ayakkabı bu dönemde 6 ay gecikmiş durumdaydı ve Nike, Michael Jordan'ı ellerinde tutabilmeyi istiyordu. Bu yüzden stres çok yüksekti. Michael Jordan o zamana kadar ayakkabı tasarımlarında onun sözünün dinlenmediğini ve bu durumdan memnun olmadığını belirtmişti. Ta ki Tinker Hatfield'la beraber iş yapana kadar. Tinker Hatfield gerçekten de Michael Jordan'ın istek ve arzularına hitap edecek bir ayakkabı modeli tasarlamak istiyordu. Ve Michael Jordan'la bir araya gelip sürekli ayakkabı tasarımı üzerine konuşuyorlardı. Tinker Hatfield, Michael Jordan'la beraber oturup ne kadar isteği varsa ve ne kadar rahatsız eden etken varsa hepsini Tinker Hatfield'a anlattı. Michael Jordan'ın ayakkabı tasarımı için önerilerden çok sert istekleri vardı. Örneğin Air Jordan 2 modelinin ağırlığından şikayetçiydi. Bu yüzden daha hafif bir ayakkabı istiyordu. Aynı zamanda ayakkabının yüksek bilek veya düşük bilek olmasındansa orta boyutta bir bilek yüksekliğinde olmasını istiyordu. Yani mid top deniyor buna. Air Jordan Mid falan onlardan bilebilirsiniz. Aynı zamanda Michael Jordan'ın Tinker Hatfield'a bahsettiği şeylerden biri de her maça yeni bir ayakkabıyla çıkabilme isteğiydi. Yani ayakkabıyı daha önceden giyip ayağının içine oturmasını beklemeden direkt giyip maça çıkabileceği bir ayakkabı istiyordu. Birçok uykusuz geceden sonra Tinker Hatfield, Michael Jordan'a sonunda ayakkabıyı gösterecekti. Phil Knight ve Tinker Hatfield ayakkabıyı Michael Jordan'a göstermek için Kaliforniya'ya uçtular. Ama Michael Jordan'ı hiçbir yerde bulamıyorlardı. Aslında Michael Jordan, Rob Strass ve Peter Moore'la beraber golf oynamaya çıkmıştı. Onlar yeni kurdukları şirket hakkında Michael Jordan'a bir sunum yapıyorlardı aslında. Michael Jordan'a Nike'a ihtiyacı olmadığını ve ona kendisine ait bir marka çıkartabileceklerini söylediler. Bu markada tamamıyla onun kontrolü olacağını söylediler ona. Onu bekleyen Tinker Hatfield ve Phil Knight 4 can sıkıcı saatten sonra Michael Jordan'la görüşebildiler. Michael Jordan geldiğinde zaten uzun bir gün geçirmişti ve çok da iyi bir modda değildi. Michael Jordan'la birazcık muhabbet ettikten sonra Tinker Hatfield Yeni tasarımı olan Air Jordan 3'ü ilk defa Michael Jordan'a gösterdi. Tinker Hatfield tasarımı gösterir göstermez Michael Jordan'a onun isteklerini tekrar hatırlattı. Ayakkabının daha önceden giyilebilmeye hazırlanmış şekilde olduğunu göstermek için kullandığı eskitme deri, yani tumbled leather deniyor ona ama Türkçesi eskitme deri olarak geçiyor. Eskitme deri kullandığını gösterdi. Bu ayakkabıya yumuşaklık kazandırıyordu. Yani direkt giyildiği gibi oynamaya hazır haldeydi. Aynı zamanda Tinker Hatfield'da orta bilekli, yani orta <laughs> mid top bir ayakkabı yaptığını tekrardan Michael Jordan'a gösterdi. Bu da aynı zamanda ilk orta bilekli basketbol ayakkabısı. Birçok ilke daha sahip bu arada, onu da söyleyeyim. İlk görünebilir hava ünitesine sahip olan Air Jordan modeli. Michael Jordan ayakkabının üzerindeki fil desenlerini gördüğü gibi direkt zaten ayakkabıya aşık oldu. Ki zaten şu zamana kadar gelmiş geçmiş en ikonik ayakkabı deseni. O fil desenini gördüğünüz anda Air Jordan 3 modeli aklınıza gelir. Tabii birçok başka ayakkabı modelinde de kullanıldı ama Air Jordan 3'ü temsil eder direkt. Şu an bile günümüzde Phil Knight, yani Nike'ın kurucusu olan Phil Knight, hala Tinker Hatfield'a teşekkür ediyor Nike'ı kurtardığı için bu Air Jordan modelini tasarlayıp. Nike ayakkabının pazarlaması için Wieden Kennedy markasıyla anlaştı ve o zamanlar yıldızı parlamaya başlayan yönetmen olan Spike Lee'yi bir dizi reklam yapması için görevlendirdiler. Spike Lee'nin 1986 yılında çıkan She's Gotta Have It, She's Gotta Have It filmindeki karakter Mars Blackmon, yani Air Jordan manyağı olan, Air Jordan takıntılı bir karakter olan Mars Blackmon. Bu karakteri de Spike Lee canlandırıyordu o filmde. Hadi gelin o zamanlar çıkmış olan Spike Lee ve Michael Jordan'ın birlikte çıkarttığı bir reklamı izleyelim.
Mars Blackmon here again. You know, nobody in the world could cover my main man, Michael Jordan. Nobody, nobody, nobody. No, no, nobody. I'm telling you, it's impossible. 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 Impossible.
However, it's easy to cover Mars Blackmon.
Air Jordan 3 ilk piyasaya çıktığında 4 farklı renk modeliyle çıktı. White Cement, Black Cement, Fire Red ve True Blue olarak 4 renk modeli vardı. Michael Jordan Air Jordan 3 modelini giyerek inanılmaz iyi bir sezon geçirdi. O sezonun MVP'si ve aynı zamanda yılın savunmacısı seçildi. 1988 All-Star hafta sonunda smaç yarışmasında Dominique Wilkins ve Michael Jordan'ın inanılmaz bir kapışması oldu. Ve Michael Jordan şu zamana kadar gelmiş geçmiş en ikonik smaç yarışması anını Air Jordan 3 model ayakkabıları giyerek gerçekleştirdi. O da serbest atış çizgisinden bastığı smaçtır. Bu sırada da ayağında giydiği Air Jordan 3 modeli vardı. Hatta bir ayakkabı modeli var, Air Jordan 3 modeli, Free Throw Line.
Tabanında tam bu smacı basarken Michael Jordan'ın zıpladığı çizginin üzerindeki yeri tabanına yerleştirmişler. Favori Jordan 3 modeli tasarımlarından biri. Böyle ufak, aslında kimsenin de görmeyeceği bir şey olmasına rağmen bence çok güzel bir detay olmuş. Ve bildiğiniz üzere Michael Jordan'ın bu serbest atış çizgisinden bastığı smaç da gerçekten de günümüze kadar gelmiş geçmiş en ikonik basketbol anlarından biridir. Tinker Hatfield'ın ilk tasarladığı Air Jordan 3 skeçlerinde, yani eskizlerinde aslında böyle bir swoosh varmış. Daha sonra Nike bu fikri tekrardan canlandırmak isteyip bu Air Jordan 3 Tinker modelini çıkartmışlar. Bu da bence eğer hani gerçekten ayakkabılara karşı bir ilginiz varsa ve ayakkabı tarihini seviyorsanız elinizde olması gereken bir model olduğunu düşünüyorum. Ama Türkiye'deyiz. Her şey rahatlıkla ulaşılabilir değil. Ama yine de bunu bahsetmek istedim. Aynı zamanda Air Jordan 3 modeli ilk Jumpman logosuna sahip olan Air Jordan modelidir. Jumpman logosu ilk olarak burada kullanıldı. Air Jordan 3 modeli ilk piyasaya çıktığında 100 dolar olarak piyasaya çıkmış. O zamanlar yüksek bir fiyat ama karşılığını vermiş en azından. Air Jordan 2'nin verdiği hayal kırıklığını onlara yaşatmamış. Tinker Hatfield'ın artık Jordan için, yani Michael Jordan için ve Jordan markası için, aynı zamanda Nike için ayakkabı tasarımlarına el atması tamamıyla artık Nike'ın ve Jordan'ın geleceğini baştan sona değiştirdi. Bu arada bir belgesel var. Ben aşağıya bırakıyorum linkini. YouTube'da da izleyebilirsiniz. Tinker Hatfield hakkında bir belgesel. Onu da izlemenizi tavsiye ederim eğer vaktiniz olursa. Çünkü gerçekten çok sevdiğim ve takdir ettiğim, imrendiğim bir insan. Sevdiğim de bir tasarımcıdır. O yüzden bunu da bahsetmek istedim. İlgisini çekenler izleyebilir. Tinker Hatfield'ın bu ayakkabı tasarımlarını el atmasından sonra Nike artık sadece ileriye gitti. Ama benim kişisel tercihim olarak, yani kişisel düşüncem olarak giymesi en rahat olan Air Jordan modeli Air Jordan 3. Tabii ki Nike ayakkabıya kendi markasını yerleştirmeden bırakmadılar. Böyle arka tarafındaki topuk kısmına bir Nike Air logosu ekleyip aynı zamanda bir de tabanına eklediler Nike logosunu. Bu ayakkabıyı ilk başta Nike Air Jordan Revolution olarak adlandırmak istemişler. O da Nike Revolution ilk basketbol ayakkabısı görünebilir hava ünitesine sahip olan. O yüzden de böyle bir isim düşünmüşler. İyi ki yapmamışlar. Ya gerçi belki de böyle şeyleri bilemiyoruz işte. Hani belki de yapsalar o iyi ki yapmışlar falan diyeceğiz. Hani 3 diye geçmemişler falan diye diyeceğiz ama bilmiyorum. Şu an kulağıma çok garip geldi mesela. Böylelikle de Air Jordan 3 modeli Tinker Hatfield sayesinde Michael Jordan'ın Nike'la beraber kalmasını ve günümüze kadar gelen Michael Jordan'ın Air Jordan İmparatorluğu'nun can damarı oldu ve günümüze kadar gelmesini sağladı. Böylelikle de size Air Jordan 3 modelinin tarihini anlatmış oldum. Videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Mission control ready for launch.
That brought Dominique to his feet.
And a 50 for Michael Jordan on his first dunk of the semifinal round.